Ben şu an Hello Neighbor Alpha dörde kaldığım yerden devam ediyorum. Biliyorsunuz çıldırmıştım. Ve geçtim sonunda arkadaşlar. Oh, sonunda bitirdim be. Sonunda. Sabahtan beri buraya dönüyorum ve oh, bitti. Bu çift zıplamayı kazanmak için, yani ikili zıplamayı kazanmak için neler yaptım görüyor musunuz? Bakın. Ah, ikili zıplama geldi. Şimdi bir tane daha görevimiz var. Gidelim hemen onu da yapalım. O da yukarıdaydı aynen. Yukarıdaydı. Trenin olduğu yerdeydi. Hello Neighbor. Özledim be seni. Gel şuraya. İki saattir yapıyorum oraya Hello Neighbor, biliyor musun ya? Gerçekten beni yoruyordu. Hello. Beni yoruyordu ya. Dur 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 dur. Aa. Gitme lan. Gitme, açıksın. Açıksın değil mi lan? Bug'a giriyor mesela. Neyse, bitireceğim. Bugün bitireceğim. Bu oyun bitecek. Bu Alfa dört bitecek. Bitecek. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi oraya gideceğim. Kutu alalım. Tamam mı? Şunun üstüne koyalım. Bakalım olacak. Hatta bir saniye şu. Şöyle kutuların hepsini almam lazım. Trenlerle işim bitti ya sonunda. Trenle mrenle bir işim kalmadı. Hah. Tamam. Tren, senden nefret ettim oğlum. Senden nefret ettim. Bunu öğren. Hah. Hah. Olmaması lazım şu an. Hah. Şu yeşil anahtarı ver ve sonunda yeşil anahtar seni bulacağım. Aldım. Şimdi şu aşağı doğru bir inelim. Direkt şu kısa yoldan mı insek? Aynen, burada bir kısa yol var. Hemen koş. Hemen eline yeşil anahtar. Bismillahirrahmanirrahim. Sen Hello Neighbor orada bug'a mı girmiş? Evet. Aa, Hello Neighbor orada bug'a girmiş. Ben hemen koşacağım yeşil anahtara doğru. Koş. Koş. Aslında arkadaşlar şu an geçebiliyorum. Biliyorsunuz. Biliyorsunuz arkadaşlar, göstereyim size. Ay. Ay bir saniye. Bakın. Abi neden hareket etmiyor? Hello Neighbor. Yakalasana lan beni, hareket edemiyorum. Düzeldi mi acaba? Düzeldi. Daha iyi, niye hareket edemedi acaba? Daha geliyor şöyle. Çünkü bağlı bir oyun. Alfa bağlı bir map. Yani Alfa dört bağlı arkadaşlar. Heh. Şimdi buraya da girdim. Buraya da geçmem lazım. Koş. Burayı biliyordum. Aa, öldüm. Bundan bir tanesine bilmem lazım. Zil çalacak.
Çal. Helal. Geliyor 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 geri zekalı. Hayır ya. Hı. Tamam helal. Helal. Hı. Hareket ettiler. Bir şey olunca duruyor. Bak. Bak benim burada olduğumu biliyorlar. Evet. Evet. Böyle bir gideyim. Koş koş koş. Orada bir yerde bir dolap. Dolap ver. Oğlum dolap versene. Dolap ver lan. Dolap, dolap, tamam, tamam, tamam. Sakin. Şimdi zil çalacak galiba. Hah. Helal. Koş. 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 Exit. Exit. Helal. Alfa dört biraz uzunmuş. Bitirdim. Hah, burayı da geçtim. Güzel. Burayı da geçtim. Çok iyi. Çok iyi. Hızlı geçtim arkadaşlar. Burayı hızlı geçtim. Şurayı bir açalım. Ha, artık o kapı, beklediğimiz kapıdan geçebilirim abi. Şimdi hadi gidelim o kapıya doğru. Ne var acaba o kapıda? Bir saattir o kapıdan geçmek için. Bismillahirrahmanirrahim. Hello Neighbor dur ya. Hello ya, bu ne Hello Neighbor ya? Bu ne ya abi? Gerçekten o ne ya? Hello Neighbor abi sen, sen bir çakalın önünde gideniz. Ya F F. Üf. Şimdi kapıdan geçemeyeceğim. Deli olacağım. Gerizekalı bak şunları görüyor. Şunu şöyle atalım. Alsana şunu. Ya alacaktın, şunu alacaksın, şunu. Ay şunu alacak. Ya şunu alsana. Üf, yemin ederim ki oyun beni çıldırttı ya. Harbi çıldırttı ya. Bitsin artık Alfa dört. Tamam gidelim. Bım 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 bım. Aa niye alamıyor lan? Bu bug'a mı girdi lan?
Ya da benim bir yerim mi dolu? Bir saniye bakayım. Yo, hiçbir yer dolu değil. Hatta dur şu anahtarı da bırakayım. Garanti olsun istiyorsan oyun. Kırmızı anahtarı mı almam lazım? Bak orası kırmızı hala. He, oyun bug'a girdi galiba. Ben o kırmızı Aa, kartı almam lazım. Kartı almam lazım, böyle açmam lazım. Ne yapıyorsun oyun? Ne yapıyorsun? Abi yemin ederim ki ne bug'lı ya. Harbi bug'lı ya. Geri zekalı bir oyun ya. Bak ilk defa çıldırıyorum ha. Bak şunu al. Geçer misin? Şuradan geçer misin? Ama ya Rabbim ya Resulullah ya. Bug'a girdi yine ya. Ne oldu şuraya? Orada kart vardı aslında burada. Aa, burada bir kart vardı aslında. Aklıma bir fikir daha geldi. Kapı açık ya. Acaba kapı kapalı mı olacak ki ben onları alacağım. Bir saniye. Heh. Açık gir. Gir. Alınmıyor, gir. Gir ne olur gir. Girdi mi acaba şu an? Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Şimdi şunu al, at. Şunu al, al diyeceğim ama olmuyor. Nasıl alacağım? Girsene şuna. Çıldırıyorum bir saniye, şemsiye bırakayım. Hello Neighbor buraya baka mı soktun lan sen? Heh, bir kapıdan geçeceğim. Tamam, bir kapıdan geçeceğim bak. Bak bir kapıdan. Geçemiyorum ondan. Bak E'ye basınca alman lazım oğlum. Tuş mu bozuldu?
Bir saniye, oraya, o araya bir şey sıkıştırabilir miyim? Şu oha çok abartı. Şimdi şuraya bir şey sıkıştıracağım. Helal. Aç aç birazcık daha. Birazcık al, aç şunu al. Aç. Birazcık daha. Bir saniye. Şunu al. Koş. Bir saniye. Şunu al şuraya koy. Çık. Çık. Oyun çıldırtma beni. Geç şuradan. Hadi. Hadi. Hadi oyun. Hadi. Bir saniye. Şu kapı açılsın şu tarafa. Aç. Arkadaşlar bu oyun bir, bir bug'lı. Ee, bir saniye şu şekilde şöyle bir şey yapmak istiyorum. Abi oyundan bir de kaydı gider ama ya. Hay ananı satayım bu. E de açılmıyor mu? Evet. Bak bunlar niye alınmıyor bak. E'ye basacaksın, alacaksın. Oh. Arkadaşlar e, maalesef o, oyun bu kadardı. E, geçemiyorum. Çıldırtacak bir o, o, bu. Abi alamıyorum bak. Oradan şöyle alt tarafa alacak. Bak, bak göstereyim size. Bak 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 bak. Bug'a mı girdi? Oyundan çıkıp yeniden mi girmem lazım bilmiyorum. Olmuyor. Geri bir. Şöyle bir. Böyle bir yap. Şuradan böyle bir yap. Hıh, sonunda geçtim. Geçtim. Vallahi geçtim. Billahi de geçtim. Aha. He, demek ki bak burada bir işe yarıyormuş arkadaşlar. Buradan gideceğim. Hiç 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 bakmak falan istemiyorum. Hop. Tamam. Helal. Buradan da oraya atlanır mı atlanır. Gidiyor muyum? Gidiyorum, ağzına sıçayım. Koş. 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 Koş.
Buradan gideceğim böyle. Evet, bit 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 bit. Bitti mi? Bitti mi? Oh oh oh. Sonunda. Allah'ım sonunda Allah'ım. Bitirebildim. Ben geri zekalı oyun. Hayal olduğunu biliyorduk zaten. Hı. Bit. Oh. Kurtuldum. Kurtuldum. Oh. Arkadaşlar oyun çıldırttı. Çıldırtmasını ama yaptık arkadaşlar. Bu videoyu bitiriyoruz. Size teşekkürler. İyi günler. Seviyoruz. Allah'a emanet olun.